Anadolu Gençlik Derneği'nden Suriyeli Mültecilere Yardım Kampanyası. Yardım kampanyası hakkında açıklama yapan Anadolu Gençlik Derneği Kütahya Şube Başkanı Erol Taşkın, Güney komşumuz Suriye'de Arap Baharı denilen süreçte Mart 2011'de başlayan gösteriler yerini bitmek bilmeyen bir kaos ve çatışma ortamına bırakmıştır. 4. yılını doldurmak üzere olan çatışmalarda Mart 2011 itibariyle 22 milyon nüfusu olan Suriyelilerin yarısı zorunlu göçe maruz kalmıştır. Evini, yerini, yaşadığı şehri terk etme zorunda kalan Suriyelilerin %75'i kadın ve çocuklardan oluşuyor. Yaşanan çatışmalar nedeniyle zorunlu olarak ülkemize sığınan yaklaşık 2 milyon Suriyeli bulunmaktadır. Çatışma ortamından kaçan Suriyeli mülteciler bir an evvel ülkelerinde barışın tesis edilmesini ve geri dönmeyi beklerken 4. yılı dolmak üzere olan çatışmalar bitmek bilmiyor. Bu durum Suriyeli mültecilerin içinde bulundukları şartları giderek zorlaştırıyor. Suriyeli mültecilerin ekonomik, sosyolojik ve psikolojik sorunları her geçen gün daha da artıyor. Özellikle çocukların yaşadığı travmalar kaygı verici boyutlardadır. Bizler Anadolu Gençlik Derneği mensupları olarak şubelerimiz ve temsilciliklerimiz vasıtasıyla Cansuyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin 31 Ocak 2015 28 Şubat 2015 tarihleri arasında düzenleyeceği yardım kampanyasının yaygın ve etkili bir şekilde çalışma olması için seferber olacağız. Suriyeli mültecilerin ihtiyaç duydukları yardım malzemeleri şunlardır: Battaniye, giyecek, özellikle çocuklar için kışlık giyecekler, gıda, küçük çocuklar için biberon ve mama, çocuk bezi, ilaç, diş macunundan el sabununa kadar temizlik malzemesi, elektrikli ısıtıcı, soba, kömür, özellikle kamp dışında yaşayan Suriyeliler için halı ve mutfak malzemeleri, ev eşyaları ve kira yardımı, çocuklar için oyuncak ve kırtasiye malzemesi. Duyarlılık sahibi herkesi Şubat ayı boyunca sürdürülecek olan bu kampanyaya destek vermeye davet ediyoruz. Suriye'deki çatışma ortamı küresel aktörlerce kurgulanmıştır. Bu ırkçı emperyalizmin bölgeyi yeniden dizayn etme operasyonunun bir parçasıdır. Bu operasyonda da klasik ayrıştırma, çatıştırma ve bölme politikası izlenmiştir. 11 Eylül 2011 sonrasında Amerika'nın izlediği ya bizimlesiniz ya da karşımızdasınız mantığı maalesef Suriye'de de işletilmiş, Suriye'de yaşanan süreci eleştiren her kişi ya da kurum Esadçılık ya da Baasçılık ile suçlanmıştır. Sürecin nasıl işlediği artık bellidir. Yaklaşık 300 bin kişi yaşamını yitirmiş, yüz binlerce Suriyeli yaralanmış ve engelli duruma düşmüş, şehirler harabeye dönmüş, tarihi ve kültürel miras yok edilmiş, nüfusun yarısı zorunlu göçe maruz kalmış, 3 milyon kadar Suriyeli ülke dışına çıkmıştır. Geride yetim ve dullardan oluşan devasa bir topluluk, milyonlarca travma, acı ve nefret kalmıştır.
Bölgenin huzur ve barışa kavuşması başta Türkiye, Mısır ve İran olmak üzere bölge ülkelerinin ırkçı emperyalizmi tasallutundan uzak bir şekilde siyaset izlemeleriyle mümkündür. İvedilikle bir taraftan siyasi çözüm arayışları sürdürülmeli, diğer taraftan ülkemizdeki Suriyeli mültecilerin durumları iyileştirilmelidir. Bizler Anadolu Gençlik Derneği mensupları olarak Cansuyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği ile birlikte ülkemizde yaşayan Suriyeli mültecilerin durumlarının iyileştirilmesinde en güzel gayreti göstereceğiz. Duyarlılık sahibi tüm insanların da bu çabamıza katkıda bulunacağını düşünüyoruz açıklamalarında bulundu.